Soğuk kahve yapıyoruz. Derin'in en sevdiği şeylerden birine. Şöyle bir bardak var. 2 kaşık şeker atayım mı? Şöyle 2 tatlı kaşığı. 3 kaşık dedi. Aşkım bu kırılmış. Demir kırılmış. Bu iptal.
Çok azıcık.
Şöyle çok az. Yeter mi?
Yani bayağı yeter.
Bayağı yeter dedi. Bakın arkadaşlar bunu böyle köpürtüyoruz. Köpük. Şöyle göstereyim. Çok tatlış buzlarım var.
Çok olmamış gibi.
Bakar mısınız? Olmuş olmuş. Bakar mısınız? Yuvarlak yuvarlak. Şöyle.
Anne hepsini dök.
Evet şöyle. Bence çok güzel oldu.
Süt döktüm de.
Evet. Çok güzel yaptım. Nasıl? Güzel mi?
Mükemmel.
Evet hemen siz de annelerinizle birlikte hemen 2 kere buzlatın. Böyle bir yaz gününde serinletici soğuk kahveniz hazır. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.